Arkadaşlar selamlar. Sıfırdan Photoshop serisinin 3. bölümüne hoş geldiniz. Bu seriyi baştan sona izlediğinizde Photoshop'u rahatlıkla kullanabiliyor olacaksınız. Bu bölümde sizlere katmanları detaylı bir şekilde göstereceğim. Kanalıma abone olmayı ve videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Katmanlar Photoshop'un genellikle sağ kısmında olur ama eğer sizde bir şekilde açık değilse, kapalıysa üst taraftaki pencere kısmına gelip buradan katmanları bulup açabilirsiniz. Veya yine burada görmüş olduğunuz gibi F7 kısa yoluyla da katmanları açabiliyorsunuz. Diyelim bir şekilde katmanlarım kapandı, kayboldu. F7'ye bastığımda direkt geliyor veya pencere kısmından katmanları seçtiğim zaman geliyor. İlk olarak kullanmayacağım panelleri kapatıyorum ki siz daha rahat bir şekilde görün. Burada en üstte çeşit kısmını görüyorum, yani katmanları sıralama kısmını görüyorum. Katmanları bu menüden alt dallarına göre ayırabiliyoruz. Ad, efekt, mod, nitelik, renk, akıllı nesne, seçili ve çalışma yüzeyi alt başlıklarında katmanlarımızı sıralayabiliyoruz. Hemen sağ kısmına geldiğimde ise burada katmanları filtreleme kısmı var. Burada sadece seçtiğimiz seçeneklere göre katmanları listeleyebiliyoruz. Sadece o katmanları gösterebiliyoruz. Bunları da sizlere tek tek söyleyeyim. Gördüğünüz resim gibi olan seçenekte sadece piksel katmanlarını, yani fotoğrafları veya objeleri gösteriyor. Fotoğraf veya obje olan katmanları gösteriyor. Benim katmanım bir piksel katmanı olduğu için, beyaz bir katman olduğu için şu an bunu seçtiğim zaman bunu gösteriyor. Bir yandakine geldiğimde ayarlama katmanları, yani adjustment layer'ları gösteriyor. Bunu zaten başka bir videoda anlatacağım için şu an anlatmıyorum. Bu arada bu bölümde anlatmayacağım, geçeceğim birçok şey var bu katmanlar kısmında. Onları yanlışlıkla unuttum vesaire sanmayın. Bilerek anlatmayacağım ki diğer bölümlerde anlatacağım konular. Bu T logolu kısma geldiğimizde yazım katmanları için filtreleme. Bu da sadece yazım katmanlarını gösteriyor. Buradan zaten bir önceki bölümü izlemediyseniz oynatma listesinden ulaşabilirsiniz. Sadece yazı yazdığınız katmanları burada gösteriyor. Onun bir yanındakine geldiğimizde sadece şekil katmanlarını gösteriyor. Zaten bir önceki bölümde yine araçlar çubuğunu anlattığım bölümde de şekil oluşturmayı vesaire göstermiştim. En son olarak da burada da akıllı nesneleri gösterebilen bir katman var. Burada da sadece akıllı nesne olan katmanları görebiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi benim fotoğrafım akıllı nesne olmadığı için akıllı nesneyi burada göstermiyor. Onun bir yanında bu şekilde bir açma kapatma düğmesi var. Bunu kapatırsanız arama kısmını kapatabilirsiniz veya açabilirsiniz. Buradan bunları bu arada birden fazla da seçebiliyorsunuz. Diyelim bunları istemiyorsunuz, uğraşmakla istemiyorsunuz, işte 3-4 tane açtınız. Tek tek kapatmakla uğraşmak istemiyorsanız direkt buradan arama kısmını kapattığınızda direkt o panel tamamen kapanmış oluyor. Diyelim ben buradan bir katmanı seçtim. Görmüş olduğunuz gibi burada karışım modları var. Bu karışım modları ne işe yarıyor sizlere kısaca bahsedeceğim. Karışım modları burada görmüş olduğunuz gibi çizgilerle ayrılmış. En üstteki kısım normal kısım, bir altı karartma, aydınlatma, kontrast, ters çevirme ve bileşen gibi ayrılıyor. Sizlere örnek göstermek için bu şekilde bir snow efekti koydum. Alttaki katmanımı kapattım ki daha fazla belli olsun. Buradan mesela karışım modlarından sizlere az önceki saydığım sıralamayla istediğiniz işlemleri yapabilirsiniz. İşte ekranla siyahları kaldırabilirsiniz. Mesela şu an ben aslında buradaki siyahı kaldırdım. Ama arka planım olmadığı için gözükmüyor. O yüzden hemen bir arka plan ekleyeceğim. Görmüş olduğunuz gibi siyah gitti ama yine de bu kar efektlerinin, snow efektlerinin gözükmesi için arka planımı hemen başka bir renk olarak ayarlayacağım. Örnek veriyorum ki kırmızı olarak ayarladım ve arka planımı buradan boya kovası aracıyla değiştiriyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi sadece kar efektleri şu an kırmızı olduğu için biraz parlasa da belli oluyor. Ama bunun arkasında bir wallpaper vesaire olsaydı çok daha fazla belli olacaktı tabii ki. Normal moduna alırsam eğer ben bu partikülümü, snow efektimi, görmüş olduğunuz gibi arkaları siyah kalacak. Screen ya da ekranla, Türkçesi ya da İngilizcesi isimleri farklı olabilir ama yerleri değişmeyecektir. Bu şekilde işte siyahları kaldırabilirsiniz, beyazları kaldırabilirsiniz. Farklı farklı işlemler yapabiliyorsunuz. En alttaki kısımdan renkleri vesaire değiştirebilirsiniz. Bu kısmı tek tek anlatmayacağım çünkü çok fazla var. Tek tek anlatırsam hem siz sıkılırsınız, izlemezsiniz. O yüzden anlatmıyorum. Ayrıca çok zor bir yerde değil yani. Sadece fotoğrafınızı atıp buradan değiştire değiştire bakarsanız zaten hızlı hızlı bakabiliyorsunuz bu şekilde aşağı oka basarsanız. Buradan bunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Şimdi örnek olması açısından ben yine bu katmanımı burada bırakıyorum, silmiyorum. Burada hemen sağ tarafında opaklık diye bir sekmemiz var. Burayı açtığımızda bize bu şekilde bir panel çıkartıyor karşımıza. Bu opaklık kısıldıkça seçili olan katman veya katmanların saydamlığı kısılır. Mesela ben bunu kıstım, görmüş olduğunuz gibi saydamlığı kısıldı. Biraz daha kıstım, saydamlık kısıldı. Tabi birden fazla katman seçiliyse ki birden fazla katmanı da CTRL'ye basılı tutarak seçiyoruz. CTRL'ye basılı tutarak seçtim. Görmüş olduğunuz gibi bu sefer birden fazla katmanın saydamlığını kısmış oldum aynı oranda. Buradan veya direkt bu opaklık yazısının üstünden sağa sola kaydırarak bu opaklık kısma işlemini, saydamlık kısma işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Onun bir altında dolgu kısmı var. Bunu da hemen sizlere bir şekil oluşturarak anlatacağım. Örnek olması açısından rastgele bir şekil oluşturuyorum. Zaten bu şekil oluşturmayı ve şekil ayarlarını da bir önceki videoda araçlar çubuğu videosunda göstermiştim. Ona da oynatma listesinden, kartlardan ulaşabilirsiniz. Örnek olması açısından ben kontur veriyorum. Konturumun rengini de beyaz yapıyorum ki belli olsun. İşte örnek veriyorum, bu şekilde bir yazı da olabilir bu arada. İlla ki şekil olmak zorunda değil veya normal bir obje de olabilir. Sadece dışında stroke vardır. Bunu bu şekilde koyduk. Bu özellikler panelini kapatıyorum, şimdilik lazım değil. Bu dolgu kısmını kıstığımda sadece seçili olan katmanın iç kısmını kapatır. İç kısmının saydamlığını kısar. Yani şu şekilde Katmana bir kontur eklediyseniz bir şekilde, ki FX menüsünü yani katman stili menüsünü bir sonraki bölümlerde anlatacağım. Oradan kontur ekleyebileceksiniz ama zaten mesela şekil veya yazıysa da bunun buradan dolgusunu kıstığınızda görmüş olduğunuz gibi sadece içteki katmanın saydamlığı kısılıyor. Dıştaki stroke'la hiçbir alakam yok. Dıştaki konturla hiçbir alakam yok. Sadece dolguda iç kısmıyla oynuyorum katmanımın. Dolgu kısmının hemen solunda bulunan kilitle kısmı var. Buradan katmanlarımı istediğim gibi kilitleyebiliyorum. Peki bunlar neye göre kilitleniyor? En baştaki kısım transparan pikselleri kilitliyor. Bir sonraki kısım görüntü piksellerini kilitliyor. Konumu kilitliyor. Çalışma yüzeylerini kilitliyor ki bu çalışma yüzeylerini de başka bir bölümde anlatacağım. Ve buradaki kilit işaretini de tümünü kilitliyor. Şimdi mesela sizlere bir örnek vereyim. Kırmızı katman üzerinde işlem yapacağım. Fırçayı seçiyorum. Görüntü katmanlarını, görüntü piksellerini kilitliyorum. Şu an bunu kilitledim. Diyelim ki katmanı oynatmak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi oynatabiliyorum. Ama ben bu katmanın üstüne fırçayla bir şeyler çizmek istersem çizemeyeceğim. Bana katman kilitli olduğundan fırça aracı kullanılamadı hatası veriyor. Peki ben bunu fırça aracını kaldırdım. Şu taşıma aracının kilidini koydum. Şu an görmüş olduğunuz gibi çizgiler çizebiliyorum ama katmanı taşıyamıyorum. Sadece seçim yapıyorum. Katmanı hiçbir şekilde taşıyamıyorum. Bunları kaldırıp buradaki kilit işaretine basarsam katman üzerinde herhangi bir oynama yapamıyorum. Hiçbir araçta oynama yapamıyorum. Yani ben bunu boyamak istesem de, taşımak istesem de hiçbir oynama yapamayacağım. Diyelim bununla boyamak isteyeyim ama işte herhangi bir katman seçili olmadığı için diyor. Seçsem de bunu yapamayacağım. Çünkü kilitli olduğu için boya kovası aracı kullanılamadığı hatası veriyor. O yüzden bunu kilitlemek için, katmanlarınızı kilitlemek için, bozmak istemediğiniz yanlışlıkla bir katman varsa onun için kullanabilirsiniz. En alt kısımda bazı kısa yolların olduğunu görebiliyoruz. Burada en baştan başlayayım. Burada katman bağlama kısa yolu var. Bunu en az iki katmanla veya daha fazla katmanla yapabiliyorsunuz. Ben örnek olması açısından bir katmanımı açtım. Buradan CTRL'ye basılı tutarak iki katmanımı seçtim ve o panel açıldı. Buna tıkladığımda görmüş olduğunuz gibi bağlama işaretleri iki katmanımda da çıktı. Bu ne işe yarıyor? Normalde CTRL T'ye basıp katmanlarımı taşıyabiliyorum veya direkt buradan taşıma aracını alıp V kısa yoluyla taşıma aracımı alıp katmanlarımı taşıyabiliyorum. Bu bağlama aracıyla birbirine bağladığımda katmanları, mesela herhangi birisini seçtiğimde diğer katman da benimle birlikte geliyor. Aslında bir gruplama işlemi gibi düşünebilirsiniz. Birlikte olmasını istediğiniz katmanlarınızı bu şekilde bağlayabilirsiniz. Yine CTRL'ye basılı tutup ikisini seçip veya daha fazla katman seçtiyseniz tüm katmanları seçip buradan bağlama aracına bir kez daha tıklarsanız bu şekilde bağlamaları kaldırabiliyorsunuz. Onun dışında söylediğim gibi burası bir kısa yol kısmı olduğu için burada anlatmayacağım. Bir sonraki bölümlerde anlatacağım. FX menüsü, maskeleme ve Adjustment Layer kısmı var. O yüzden burayı geçiyorum ve burada grup oluşturma kısmı var. Buna tıkladığımda görmüş olduğunuz gibi yeni bir grup oluşturuyor veya buna tıklamak yerine CTRL G kısa yollarıyla da grup oluşturabiliyorsunuz. Şimdi bir tane grup oluşturdum diyelim. Bu Katmanı grubun içine attım. Görmüş olduğunuz gibi grubun içinde oldu. Ben grubun gözünü kapattığımda bu katman gidecek. Grubun gözünü açtığımda bu katman gelecek. Veya grubu taşımak istediğimde grubun altındaki tüm katmanlar taşınacak. O yüzden mesela diyelim ki bunu da grubun içine attım. CTRL T'ye tıkladım. Bunu da bir bağlama işlemi gibi düşünebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi grubun içindeki bütün katmanlar benimle birlikte geldi. Bu şekilde gruplama yapabilirsiniz ve çalışmalarınızda daha düzenli bir şekilde çalışabilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz gibi yeni bir katman açma kısa yolu var. Buna tıkladığınızda sadece boş bir transparan katman açıyor. Yani istediğiniz işlemi yapabileceğiniz bir katman açılıyor. Ve bir yanında da silme kısa yolu var. Katmanı silebiliyoruz. Burada uyarı gösteriyor. Bunu bir daha gösterme derseniz çok daha iyi olur. Çünkü genelde çok böyle yoran bir şey bu. Birçok katmanla çalıştığınız zaman, birçok katmanı olan projelerde çalıştığınız zaman bu bazen can sıkabiliyor. Katman silmek için illaki bu kısa yola ihtiyaç duymuyorsunuz bu arada. Delete tuşuna basarak veya sağ tıklayıp katmanı sil diyerek buradan katmanları da silebiliyorsunuz. Diyelim ki herhangi bir katmanı kopyalamak istiyorsunuz. Bundan aynısından bir tane daha istiyorsam CTRL ve J kısa yollarını kullanarak katmanı kopyalayabiliyorum. CTRL T'ye bastığımda, taşıdığımda görmüş olduğunuz gibi aynı katmandan birebir olarak bir tane daha kopyalamış oldum. Bu şekilde katmanları kopyalayabilir ve istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Umarım video işinize yaramıştır. Serinin diğer bölümlerini kartlardaki oynatma listesinden bulabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.